Evet arkadaşlar, ben Kemal Avcı. Gördüğünüz üzere e, kanalımıza abone olmayı ve beğeni olmayı unutmayı unutmayın sakın. Gördüğünüz üzere şu an e, T D yetmiş beş New Holland'ı tanıtacağız. Pancar yeri hazırlıyor. Gübre olduğu için, hayvan gübresi olduğu için daha rahat hazırlamaya başladık. Gördüğünüz üzere motorumuz T D yetmiş beş. Arkasında on bir patlatma var. E, hayvan gübresi olduğu için geç davrandık biraz. Bahar azı şu an. Güneş olduğu için e, bundan önce kar yağmıştı. Güneş olduğu için karımız eridikten sonra yerimizi hazırlamaya başladık. Pancar yeri. Şu an e, mısıra ekecekler. Mısır hazırlık yapıyorlar. Arkasında on bir patlat var. Motorun bayağı güçlü ve yetmiş beş beygir diyemezsiniz yani motoru anlayacağınız. Yaklaşalım birader şöyle. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kemal Avcı. Yanımdaki ile Breivik kardeşimiz. Şu an e, pancar yeri değil mi arkadaşım bura?
Hayır.
E, ne ekeceksiniz?
Sılajlık mısır.
Sılajlık mısır ekeceksiniz. Buraya hayvan gübresi attınız.
Hatta yüz arabaya yakın hayvan gübresi.
Evet. E, şu an arkamızda gördüğünüz üzere patlak on birli. Evet arkadaşlar, biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Traktörümüz yetmiş beşlik ne var lan? on birlik patlatmamız var.
Evet.
Şu anda güzel bir sürüm oluyor. İşte toprak hava alsın diye biraz erken sürdük. Gazlar beklesek olurdu da işte toprağın hava alması için biraz erken başladık.
Evet.
İşte bu kadar.
Buraya mısır ekeceksiniz bildiğim kadarıyla.
Evet. Aynen.
Ee, üstüne alabora çekeceksiniz.
Üstüne bunun üstüne komple çekeceğiz, ondan sonra alabora.
Komple çekeceksiniz. Motorumuz biraz çamur olduğu için zorlanıyor.
Aynen.
Toprağımız e, o kadar ağır değil ama e, yağışımızdan dolayı biraz çamur e, havalansın diye karıştırıyoruz şu an. E, ileriki zamanda e, kuruduktan sonra patladıktan sonra gübre otura geçeceğiz. Gübre oturdan sonra da rotor çekmeye devam edeceğiz.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their